Müze ücretsizmiş. Belediyeye bağlı. Gerçekten belediye Böcek sinemasının iç kısmı.
Tamam, yürüyor işte.
<laughs> Şu tabelanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Tuğba ile şimdi Sille Köyü'ne doğru gidiyoruz. Yolun ortasında bir kaplumbağa. Hemen aldık, kenara koyduk çünkü araçlar hızlı bir şekilde geçiyorlardı. Ardından kaplumbağayı bıraktıktan sonra tabelayı fark ettik. Güzel bir uyarı olmuş. Sille Köyü'nde sizlere güzel içerikler sunmayı düşünüyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
I don't want to love you, don't want to fight. I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I wish
Sille Köyü'nün hemen girişinde ücretsiz otopark var arkadaşlar. Belediyeye ait. Köyün içerisine araçla giriş yasak. Sadece acil <laughs> durumlar için araç giriş yapılıyor. Araç otoparkı belediyeye ait. Gayet yeterli. Köyü ziyaret eden arasından herhangi bir kalabalık olduğu tarihlerde bile otoparkla ilgili pek sıkıntı yaşanmıyor. Şehre girdiğimizde arkadaşlar şöyle, şehre demeyelim de köye girdiğimizde, mahalleye girdiğimizde şöyle bir çay karşılıyor bizi. Dere. Fıskiyeler yapılmış. Yani Konya'da olduğuna inanmazsınız. Neden? Çünkü Konya böyle bozkırın ortasında bu şekilde böyle mimarinin müthiş bir şekilde korunduğu nadide köylerden biri. Dünya çapında Şirince Köyü bilinir ama Şirince Köyü kadar bence keyifli ve güzel gelip gezmek, görmek gerekiyor. Köy arkadaşlar Roma İmparatorluğu döneminde kurulan bir köy. O dönemde Hristiyanlığı kabul edene kadar Hristiyan papazlar buradaki köyde, daha doğrusu şehirden taşraya, dağlara kaçıp burada yukarıda mağaraların olduğu kısımlarda saklanarak dinlerini yaşamaya çalışıyorlar. Rahip odaları yapıyorlar kendilerine mezardan. Rahip odaları, mezarlıklar yapıyorlar. Daha sonra Osmanlı Konya'yı fethettiğinde arkadaşlar, daha doğrusu Selçuklu, daha sonra Osmanlı, ardından burada bir kilise yapılıyor. Merkeze bulunan Hristiyanlar buradaki kiliseye gelip burada dini vecibelerini yerine getiriyorlar. Burada da yerleşim kuruyorlar. İşte o şu an görmüş olduğumuz köy Sille Köyü. O dönemden kalma yapıların olduğu bir köy olarak karşımıza çıkmakta. Burada Sille Kent Müzesi var arkadaşlar. Ziyaret saatleri sabah 9, akşam 18 saatleri arasında. Selçuklu ilçesinde bulunuyor. Konya merkeze 8-9 kilometre uzakta arkadaşlar.
Şöyle WC'ler. Tuvalet 1 lira arkadaşlar. Yani <laughs> ucuz, çok ucuz. 1 lira. 1 lira şu an günümüzde bir sakız bile alınmadığı bir dönemde 1 lira gayet makul ve mantıklı bir fiyat. Sakin, sessiz, serin. Yani Konya'nın o keşmekeşinden, kalabalıklığından kaçmak isteyenler için güzel bir lokasyon. Konya merkeze 8 ya da 9 kilometre olması gerekiyor. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Çok harika. Çok güzel. Sessiz, sakin. Araç gürültüsü yok. Bağırma çağırma durumları yok. Sessiz, sakin. İnsanın gerçekten böyle 2-3 saatini ayırıp huzurla gezebileceği bir nokta.
Yakın müzik bir şey açmalısın.
Şurası yoktu geçen yıl. <clears throat> Şu kısım. Burayı restore etmişler, düzeltmişler. <clears throat> Böyle çay boyu devam ettiği zaman arkadaşlar köyün tamamını gezmiş oluyorsunuz. Çayın tam yukarı doğru kısmını birazdan sizlere de göstereceğiz. O kısımda da arkadaşlar kilise var. Kilisenin içerisinde zaten göstermiş olacağız. Şu mağaraları zaten az önce bahsetmiştim. O rahiplerin kaçıp gelip burada dinlerini, dini vecibelerini yerine getirdikleri mağaralar arkadaşlar. Daha sonra mağaralardan kiliseye geçiyorlar. Dini vecibelerini yerine getirmek için. Ardından da şehir kuruluyor zaten. Şehir kurulduktan sonra da günümüz halini restore edilerek tabii ki de almış oluyor. Şöyle bir camimiz var tabii köyde. Caminin adını hemen sizlere varınca söyleyelim. Şu şekilde otel konaklamaları mevcut arkadaşlar. Geçen yıl hızlı bir şekilde günübirlik görelim diye gelmiştik. Geçen yıla göre burada farklılaşmalar var. Yani yeni binalar restore edilmiş değil mi Tübi?
Evet.
Geçen yıla göre daha farklı binalarla karşılaştık. Daha farklı yapılarla karşılaştık. Yenilenmiş, restore edilmiş. Yalnız caminin adını şu an göremiyorum herhangi bir yerde. Mekanlar kapalı. Şaşırtıcı burası. Geçen yıl burası cıvıl cıvıl geldiğimiz saatte. Acaba hafta içi olduğu için mi emin olamadım ama şu an çok sakin. Yani görüyorsunuz çok nadir masalarda insanlar var. Şehir, köy çok sakin ve sessiz. Yalnız başıma geziyorum. <laughs> Çok güzel bir şey bu. Herkese kısmet olmaz. Hafta içi gelmeye çalışın. Hafta sonu çünkü çevre illerden ve Konya merkezden insanlar buraya gelip kahvaltını yapıyorlar, köyü geziyorlar. Zaman geçiriyorlar aileleri, arkadaşlarıyla, eşleri, dostlarıyla. Ondan dolayı mümkün olduğunca hafta içini tercih etmeniz Tavsiye olunur. Hafta sonu kalabalık olacağından şüphe yok. Çünkü biz geldiğimizde hafta sonuydu, öyle hatırlıyorum. O zaman çok daha kalabalıktı. Masalarda falan yer bulamıyorduk. Şu an gayet boş bir vaziyette. Köyü adeta bize tahsis edilmiş şekilde duruyor. O yönden güzel oldu. Buradan çıktıktan sonra muhtemelen bu vlogu şöyle yapacağız. Sille Köyü ve Tropikal Kelebek Bahçesi diye yapacağız. En azından buraya gelmişken hem Sille Köyü'nü gezip hem de Tropikal Kelebek Bahçesi'ne, ikisini bir arada, çok yakın çünkü birbirine. Arada bir 7-8 dakika mesafe var. O 7-8 dakikalık mesafeyi kat ettikten sonra Tropikal Kelebek Bahçesi'ne de gitmenizi tavsiye ederim. Onu da zaten görsellerini sizlere göstereceğiz. Çok harika, çok güzel bir yer. Konya'nın göbeğinde böyle bir kelebek bahçesinin, tropikal kelebek bahçesinin olması gerçekten Konya'ya yakışır bir şekilde hizmete sunulmuş. Beğendim ben. Çok beğendim. Geçen yıl gitmiştik ona da. Şimdi tekrardan hem Sille Köyü'nü hem de Tropikal Kelebek Bahçesi'ni gezeceğiz arkadaşlar sizlerle. Şöyle hala restore edilen tarihi bir han ilkokula dönüştürülüyormuş. Köyün girişinde çekmiştim. İlk hemen girişte. Orada bir ilkokul var. Sille İlkokulu diye. Burada da tarihi hanı ilkokula dönüştürüyorlar. Bence gayet güzel olacak gibi duruyor. Seneye herhalde açılır. Çok güzel değil mi tabii? Yani ilkokula dönüşüyor.
Ama girişte de vardı ilkokul.
Girişteki ilkokulu buraya muhtemelen alacaklar.
Orayı da var.
Orayı da başka bir şey için kullanacaklar herhalde. Burası şey, geçen yıl bu kadar sakin değildi, hatırlıyor musun?
Ya ama geldiğimiz saatle de alakalıydı bence.
Geldiğimiz saatle geldiğimiz günle alakalı. Geçen yıl muhtemelen hafta sonu denk gelmişti.
Hafta sonuydu. Şimdi mesela şu an saat 10.51.
Öyle hatırlıyorum en azından. 10.50 yani sabah saatleri.
Sabah, öğlen
Akşam saatlerinin durumu ne olur bilemiyoruz tabii ama sabah saatlerinde genel olarak sakin ve keyifli gidiyor.
Saat
Tabii geçen yıl hatırlıyor musun? Buradan bir şey yapmıştık. Dut toplamıştık. Burası bomboştu. Aa, çok şaşırdım.
Aa.
Vallahi şaşırdım. Şimdi şey yapınca şu ağaçları görünce fark ettim onu da.
Yok, ben
Evet, şuradan girmiştik diğer tarafa.
Aha.
Yani geçen yıl bu yapılan hiçbiri yoktu arkadaşlar. Şu arkada muhtemelen birkaç yıkık yer vardı.
Bak hala çatıları var orada.
Yıkık yer vardı. O yıkık yerden sonra bu hale getirdiler. Bir yıldaki hali şu an görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar. Gerçekten Selçuklu Belediye Başkanı en azından gördüğümüz kısmı şu an için burayla ilgili yorum yapıyorum.
Ateşi
Gayet güzel yapmış. Zaten şurada yazıyor adı. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde böyle köyü neredeyse çıkışına kadar geldik. 10-15 dakikanızı almaz yürümeniz. Otur bir yerde çay kahve içtiğiniz zaman, zaman geçirdiğiniz zaman birkaç saatlik, hatta 2-3 saatlik, 3-4 saatlik bir zaman dilimi olabilir. Şimdi kilisenin olduğu kısma doğru gidiyoruz. Orada birkaç görüntü sizlere aktardıktan sonra Sille ile ilgili kısımları tamamlamış olacağız genel itibariyle.
Evet. Kutu kolalar 15 lira. Su 5 lira. Yani fiyatlar uygun. 15 lira kutu kola. 5 lira su. Kayseri'de yol üzerinde bir petrolde durmuştuk.
Ya karşıda
Petrolde, yani petrol dersin ya 2 lira 3 lira satar dersiniz 5 lira suyu ama 5 lira dedi. Şaşırdım, dedim ki ya ne alaka? Dağın başına bir petrol. Ama 5 lira satmış. Şu an Sille Köyü'nde de su 5 lira. Mukayeseyi siz yapın arkadaşlar. <laughs> Tuhaf. Gerçekten tuhaf. Şurada şöyle bir kafe yapılmış. Bakın arkadaşlar, buranın tamamı restore ediliyor. Yani geçen bu çalışmanın hiçbiri yoktu. Hemen mağaraların olduğu alt kısım restore edilerek muhtemelen tekrardan köyün devamı niteliğinde bir çarşı oluşturulacak. Umarım önümüzdeki yıl denk gelirsek ya da gelme durumumuz olursa eğer önümüzdeki yıl buraya geldiğimizde bu manzarayı daha da güzel bir şekilde görmüş oluruz diye umut ediyoruz. Şimdi kiliseye doğru geçiş yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım oraya devam edelim. Arkadaşlar, Aya Elena Müzesi, kilise. Daha sonra işte şu an günümüzde aktif olarak kilise olarak kullanılmıyor. Müze olarak kullanılıyor. Müze ücretsizmiş. Belediyeye bağlı. Gerçekten belediyeyi tebrik ediyorum bu konuda. Ücret almadan müzeyi Türk milletiyle ya da buraya gelen ziyaretçilerle şöyle Selçuklu yazan bir, hemen durun aslında şöyle tepeden göstereyim size. En azından müzenin üst kısmından. Karşı arkadaşlar dediğim gibi yani yeni bir çarşı gibi yer yapıyorlar. Restore ve yeni katlar çıkıyorlar. Aslında uygun ya da buranın tarihi dokusuna uygun yapılacağından şüphem yok. Umarım öyledir.
Evet, Aya Elena Müzesi arkadaşlar. Yani gezilmeye, görülmeye değer bir yer Sille Köyü. Gerçekten biz geçen yıl Tuğba ile burayı gezdiğimizde de çok beğenmiştik. Bu yıl da aynı şekilde bile isteye hemen çıkıp gidelim, gezelim modumuz oldu. Çok harika, çok değerli bir köy. Tarihi bir köy. O yönden zaten çok önemli. Geçen yıl bu vinçler yoktu arkadaşlar. Yani yeni bir durum. Restore umarım hızlı bir şekilde biter de köyün o sakinliği, şu an çok sakin zaten. Ufak tefek sesler geliyor. En azından korunmuş olur o sükunet. Gerçekten şu an çok huzurlu, çok rahat bir durumdayım. Çok keyifliyim, yalan söyleyemeyeceğim. Şöyle. Evet, bu şekilde. Sille Köyü'nü arkadaşlar genel itibariyle hızlı bir şekilde sizlere böyle göstermiş olduk. Yolunuz düşerse, Konya tarafına yolunuz düşerse merkezden 8-9 kilometre. Hemen yakınında bir tropikal kelebek bahçesi var. Oradan da ayrıntısını sizlere paylaşacağım birazdan zaten. Onları da arkadaşlar anlatmış olacağız sizlere. Şuralarda tuvaletleri var. Bay bayan tuvalet, kadın erkek tuvaleti ve hediyelik eşya bölümü. Bu kadar. Tropikal Kelebek Bahçesi'nde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Kelebekler önünüzden uçuşuyorlar. Omuzunuza konabiliyorlar. Mümkün olduğunca arkadaşlar müdahale etmemeye çalışın. Hayvanlara zarar verin. Bu şekilde tüneller yapılmış. Tünellerin içerisinden geçip bir alt kata iniyorsunuz. Şöyle.
Tamam, gelsin sana, gelsin sana. İşte parmağını uzat, sana parmağına koysun.
Tuğba fark etti. Sağ taraftaki kanat arkadaşlar herhangi bir sıkıntısı yok. Fakat solundaki kanat daha kıvrık. Muhtemelen kozadan yeni çıktı. Ve kanatlarını kurutuyor. Tuğba'nın dediğine göre, ben tam olarak bilmediğim için onun dediklerini aktarıyorum sizlere.
Yalansa da duvarı.
Yalansa da Tuğba'nın yalancısıyım, bilemiyorum. Şöyle.
Aha oraya. Gel buraya bak Sema. Gel.
Şöyle. Burası Böcek Müzesi'nin girişi. İçeride odalar var. Sol tarafa doğru. Böcek Sineması diye kısa bir film izletiyorlar. Dışarıda, şu an gezdiğimiz yerin dışında kafeler, çay bahçeleri uygun fiyatlı. Gezilecek, görecek çok fazla yer var. Zaman geçirecek çok fazla yer var. Şöyle tabletlerle bilgilendirmelerinizi rahatlıkla alabiliyorsunuz.
Bu şekilde de kelebek kozalarından yapılmış sınıflandırılan böcekler. Böyle. Peygamber develerin olduğu yere girelim bakalım. Şöyle
Sen bunu hatırlıyor musun?
hikayeleştirilerek
Vardı ya.
anlatılıyor.
Hatırlıyor musun Alperen?
En sonunda da bu şekilde arkadaşlar. Tüm odalarda farklı böcek türleri, farklı kanatlarla alakalı, canlarla alakalı bilgiler verilmekte. Böcek sinemasının iç kısmı gayet ferah, geniş, mini bir sinema salonu gibi. Kısa bir film oynatılıyor. Burası da çıkış kapısı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kelebek bahçesinden, tropikal kelebek bahçesinden çıktık. Gayet güzel. Geçen yıl gelmişti. Geçen yıla nazaran birkaç yenilik yapılmış. Gayet güzel bir şekilde gayet güzel bir gezi oldu. Biz memnun kaldık. Dışarıda arkadaşlar kafelerin olduğu bölümler var. Oturup çayınızı kahvenizi rahatlıkla içebileceğiniz yerler var. Tuvalet konusunda tuvaletler ücretsiz. Herhangi bir ücret talep edilmiyor. Giriş ücretini vesaire falan zaten videoda çektim. Sizinle paylaştık. Bir sonraki vlogumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi, çalan zili açık unutmayı, çalan zili açık bırakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.